Selam. Nasılsınız canlar? Ben valiz hazırlayacağım. Ama ne hazırlayacağım ben de tam bilmiyorum. Ay gülmeyin bana. Ben şimdi ne götüreyim ne götürmeyeyim. Hava çok dengesiz. İki tane iyisinden elbisemi götüreyim. Şu elbisemi götüreyim yeşilime. Derli toplu. Akşamları serin olur. Bir yere gidersek giyerim. Şöyle fazla tıkıştırmadan. Yani ezilmesin. Şu yeşil elbisemi beğendim. Bunu da derli toplu. Bunu da böyle şey yapacağım. Sererek. Bir götüreyim bilmiyorum. Esra dedi hırkanı götür ama hiç götürmeyeceğim. Şöyle bluz alayım. Aa, bunu da Meleğim almıştı bana. Bunu götüreyim, bunu giyerim. Hiç giymedim daha. İzmir'den Meleğim almıştı. Onu giyerim ben. Şöyle ters koyuyorum ben. Bilmiyorum siz nasıl koyuyorsunuz. Çünkü bir kere giydim ya, ters çevirdim. Hemen yıkamıyorum açıkçası. Evet, bu bluzumi lacivert, şöyle yakası çok güzel. Beğenmiştim İzmir'de. Hemen Melek almıştı bana. Bacım benim o Melek, Melek bacım. Şuna Emine'ye aitler var. Ay ne doldurmuşum buraya, ne hazırlamışım. Yok, almayacağım hepsini. Şunu orada evde falan rahat rahat aşağı inerken pantolon. Aa, şu takımımı alacağım ama. Yeşil takımım da çok hoşuma gidiyor. Açıyor. Hatta bunun altına siyah pantolon da giyebilirim, değiştirebilirim. Yani ille ki takım giyeceğim diye bir şey yok. Bunu alayım. Çünkü Emine dedi çok yakıştı anne sana dedi yeşil dedi. Şimdi niye getirmedin der. Tam da mevsimi. Hep bunlar gördüğünüz gibi ters. Askıya asarken ben hemen yıkamam hiçbir şeyi, yeni bir şeyi. Ters çeviririm. Zaten leke olmadıktan sonra yıkanmaya da suya da girmeye gerek yok. Evet. Ne alayım? Bir tayt alayım yine. Her zamanki gibi. Ya bunları alıyorum da bakmayın. Hepsini giyer miyim bilmiyorum. Bir bluz alayım. Şöyle hazırladım buraya ben. Bir pantolon yine. Şöyle geçen sene vardı biliyorsunuz kolları. Çok sıcak olursa bunu da giyebilirim. Ha, bugün bu sefer kot alacağım yanıma. Ben bayağıdır kot giymiyorum. Evet, pijamalarım, başörtüm.
Şu kazağımı alayım. Bakarsınız soğuk olur. Hiç bilmiyorum çünkü havaları. Bu neymiş? Bu hırkamı, ince hırkam. Ama bu kadar da götürmeme gerek var mı? Aslında ama
Bakacağım şimdi ben.
bilmiyorum niye alıyorum ben de. Şu bluzumu dedim ama altıma kotları ben nereye koydum kızım?
Burada dün akşam yere mi koydun?
Ben sizin odaya koyayım. Yoksa buraya mı koydum?
Yok, bizim odada hiçbir şey yok. Buraya koymuş olabilir.
Ben burayı da ayarlamadım çünkü. Evet, buraya koymuşum. Bir siyah kotum var.
Ben çünkü dedim hep aynı şeyleri giyiyorsun, hiç kot giymiyorsun dedim.
<coughs> Bir de beyaz kotum var.
Anam anam dedim, kot giy dedim.
Bir de siyah aşortmanım var. Aşortman altı. Üstüne bluzu taktım, rahat ediyorum ben öyle. Şunu Hatice'ye veririm. Şu başörtüyü. Bundan var mı bizde çekmecede?
Hı hı. Ne ondan ben bilmiyorum. Sende varsa vardır.
Şu pantolonum var yeşil. Yine bir bluzumun üstüne uyduruveririm.
Aynur teyzeninkini de ayarlayalım aslında.
Ya onu da ayarlarız, bir şey değil. Şuna Hatice'me de bir şeyler koydum. Bunları götürmeyeceğim kızım. Ha, bu eteğimi alayım.
Onu alacaktın ya.
Ha, bu eteğimi alayım.
Bayağı uzun kalacaksın bu sefer.
Uzun mu kalacağım acaba ben?
Şimdi 6 gün öyle. Ablamın nasıl iyileşecek, nasıl kalacak onu bilmiyorum.
Ha, orada havuz mayomu alayım. Havuza gireceğiz ya.
Bikini al canım.
Evet.
Bikini giymiyor musun?
Yok, bikini giymiyorum ben. Belirli yaşa kadar bikini giydim.
Gel aşkım gel. Seninkini de ayarlayalım. Gel Aynur teyze.
Belirli yaştan bikini giymiyorum. Bikini miydi kız?
Bikini.
<laughs> Şu bluzumu da alayım.
Ay abi çok eşya götürüyorsun.
Şu pijamamı da alayım.
Bana geleceksin temele. Oh canım benim.
<laughs> Beni deviriyormuş burada. <laughs> Canımsın ya. Gelirim kız, temelli gelirim. Ne var?
Ne?
Gelirim, temelli gelirim.
Hı.
Niye gelmeyeyim?
Biz kardeş olduk.
He, benim çocuklarım azıcık daha büyüsün zaten.
Hı hı.
Bir sorun yok ki. Dur.
Ay çok hazırlıyım ondan. <laughs>
Şimdi bu başörtümü böyle koyayım yine üstte. Bunu da koyayım.
Bak sen de hediye koyuyorsun. Sadece ben değil, sen de koyuyorsun.
Hediyesi olur mu?
Evet.
Aynur teyze hep birlikte geliyoruz. Annemin peşine takılıyoruz. Yusuf Arar, Sare, ben.
Gel.
<laughs>
Ay fare duymasın.
Yok, duymasın duymasın.
Duymasınlar.
Şu mayomu böyle koyayım. <clears throat> Bunlardan aldım kızım. Emine'ye şöyle kalsın bu.
Orada takacağım ya. Kendime de aldım. Emine'ninkini de aldım. Şunları o aldı zaten odasına.
Geline bıraktım mı? <laughs> Ah kaynana kaynana.
Ha,
Sırrını anne. Sırrını amma.
Görümceme mi götürüyorsun? Bakayım bakayım.
hepsini görümcene götürüyorum.
Ay, şaka
Dur bak.
Şunu koyayım.
olsun diye diyor valla.
Biliyorum yavrum, biliyorum.
Bakayım bakayım. Ne götürüyorsun? Tek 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 şeyden geçireceğiz onları kapıdan.
Göstermem, göster. Ha, kasadan geçir tek tek.
Evet.
Aman yapmayın, dövüşmeyin benim yüzümden. Ah.
<laughs> Şunlar benim özellerim, şu şeye koyayım.
Ah. Biraz komiklik olsun.
Evet.
Aynen aynen. Ya da özellerim buraya sığmayacak. Şuraya mı koysam ama çanta nasıl olsa hafifleyecek.
Aynen olabilir.
Bunu niye alıyorum? Büyüğünü alsana.
Benim büyük çantam yok gülüm. Ya şu çorapları kalın koymayayım ya.
Hava sıcak ya.
Anne ince çorap ve sanki kışa gidiyor. Kar yağacak sanki.
He, ne bileyim ben. Şöyle gözüne koyayım.
Anne teyze sen az kenarda dur da.
Annen, annen, annen.
Anam şeye gidiyor. Savaşa gidiyor.
Şuraya
Seninkilere yardım edeyim mi?
sandaletimi koyayım. Bu tarafa.
Kapatılacak bir şey varsa kapatalım kafasını diyorum.
Aç. Şunları da ona koyarım. Bunlar evde kalsın Esra. Çoraplar zaten gitmeye gerek yok. Bu tamam bence.
Bir de gitmesi kalın çorap alması.
<laughs> Ben kalın çorapla koymuşum.
<laughs> Annem aslında çorap giymez.
<laughs> Yani normalde ama siyah kazağımı, beyaz hırkamı koydum. Senin dinledim.
Siyah hırkanın. Siyah hırka mı?
Siyah uzun almayacağım. Kısası var ya.
Yok, kısa hırka. Tamam.
Ha, onu giderken yok zaten soğuk olur.
Çünkü
Bu tamamdır. Ana, nereye gidiyorsam.
görmesinler, girmesinler.
Şunu ayakkabım.
Ah.
Şu da Emine'ye vereceklerim. Şunu da Ebru'm var. Almanya'da güzel bir kızımız var. Anne der bana. Almina'ya göndermişti. O emaneti de teslim edeyim yerine. Ona küçülünce zaten Sare'ye geri gelir. Ankara'ya geldiği zaman posta yapmıştı o. Göndermişti. Gelinlik kalmış. Elbiseyi göndermişim demek ki. Evet.
Ah.
Yine aklıma bir şey gelirse. Zaten Kütahya'dan da kızıma yine bir hediye alırım. Ne alırım? Yiyecek bir hediye alırım bu sefer. Çünkü koydum götüreceklerimi. Şunları yerine kaldırayım.
Gel kız otur. Aynur otur.
Anne teyze mutlu olsun.
Ha unuttun.
Ha.
Ben nereye koydum onları? Aldım.
İnşallah.
Bunların içine koymuşumdur.
Bak ama.
Koydum koydum herhalde.
Çünkü bayağı orada eksikmiş.
Şuraya bir yere koydum. <laughs> Tamam.
Bir bak anne.
Hatta burada bir gözlük çıktı. Bunu bana kim verdi çözemedim. Çerçeve olarak vermişti. Ama burada kalmış.
Aa.
Belki Fatoş da vermiş olabilir. Hani çerçeveyi kullan diye. Koydum koydum bak. Hatice'ye, Nuran'a,
Tamam.
Emine'ye iki tane fazla aldım yanıma.
Tamam. Bu kimin ya?
Ha Ayten ablaya.
Bunun Yunus'un şeyine de benziyor biliyor musun?
Evet, al onu, iki tane daha ver bana. İki tane daha ver.
Ayten abla.
He.
Çok seviyor çocukları.
İki tane verdik ya işte.
Ayten'im selam olsun. Selam, hayırlı yolculuklar dilemişsin.
İki tane var ya işte.
Teşekkür ediyorum canım benim.
O da bizi bekliyor.
Yani gerçekten seni de çok sevdim bir tanem. İnşallah ben çünkü altısında Samsun'a geçeceğim. Ondan sonra geleceğim. Sare duymasın diye yavaş konuşuyorum. Korkuyorum. <laughs> Ay, üzülmesin çocuğum istiyorum ya. İki tane daha ver.
Yunus'un şeyine çok benzettim.
Kalsın o evde. Hiç onu götürmeyeyim. O da olabilir.
Yunus'un şeyine benzettim biliyor musun?
Burada da kalmış olabilir.
Çünkü onun gözlüğünü biz arıyorduk.
Arıyor muydunuz?
Hı.
Belki de o.
Onun şeyine çok benzettim.
Kız çocuğun gözlüğünü mü koymuşum bir sene önce?
Belki o götürmüştür. Hani götürüyordu ya bir ara.
Aa, o koymuş kalmış.
Dur ben onu atarım bir şey birazdan.
He, o koymuş kalmış. Evet.
O aklıma geldi anne.
Bravo Esra. Benimle alakası yok.
Çünkü onu biz o normalde gözlük takıyordu. Bu ara bir seneden beri takmıyor.
O gözlük.
Araba kullanmadığı için.
O zaman.
Sonra da aklıma geldi. Çerçevesi aklıma geldi.
İşim bitti mi?
Bitsin mi?
Ne bileyim ben sana sorayım.
Senin işin bitti mi?
Senin valizini yapalım şimdi.
Ha, hadi.
Hadi.
Ha benim bitti. Onu bekliyor. Allah iyiliği versin. Söylesene kız.
Sıradaki
Sıradaki
onu kapatacağız ağzını.
taksiyi alır herhalde.
Anne teyzeye yardım et istersen.
Dur söylesene bana. Aynur var ya. Maşallah var, güçlü kuvvetli.
Öyle diyorsun ama işime
Ol.
Diyorum diyorum.
bir sorsam
Ol.
Maşallah var.
Hepsi olacak.
Maşallah.
Sen merak etme. Arkanda kapı gibi ailen var.
belli. Vallahi. Nasıl bırakacağım sizi bilmiyorum. Çok bağladınız beni.
Biz bağlarız işte.
Neyse. Sen bizi nasıl bırakıp gideceksin?
Gelirsin gelirsin.
Geleceğim.
Ha, gelirsin yine.
Biz de geleceğiz. Sen geleceksin artık.
Evet. Şey neydi ablam?
Ne?
Buradan şey almıştım.
Orada mı?
Mesela
Bugün makyaj aldım. Bak bunu unutmuşum. Sıcak olursa bunu takarım.
Hayır bak unuttum onu da.
Ha.
Onu da şuna koy bari.
Ona koyacağım zaten. Ay diyeceksin hangisini giyeceğim, hiçbirini de giymeden belki de geleceğim.
Evet.
Öyle de bir huyum var. Bir takıyorum aynı şeyi. Yok bu sefer hepsini giyeceğim.
Ben bilmem. Ben hep videoları şimdi takip edeceğim.
He. Giyeceğim giyeceğim. Değişik değişik.
Çünkü hep öyle diyorsun. Hiçbir şeyi giymiyorsun.
Dur, büyük bir tişört vardı da biraz daha büyük. Etiketliydi. Hatice'ye götüreceğim.
Aa, bu abla.
Hangisi?
Benim dediğim maya.
Bakayım. Ha güzel. Güzel tamam.
Çektim de hem
He. Rahat olayım diye. Altında taytı var herhalde.
Hmm.
Tamam süper mayo. Benim de var, senin de var. Mayo almaya gerek yok havuzda.
Ben açık olsam da kapalı diyorum.
Ha.
Bunları böyle mi koyacağız aynı teyze?
Hı?
Sen yardım et Esra.
Bunları böyle mi koyacağız?
Ayarla onu katla.
Poşetleri
Kim?
bilmiyorum ki.
Efendim. Ne yapayım, bavulumu hazırlıyorum deyince.
Kadınla konuşuyoruz da.
Ben bunu o bavulu koyayım. Bunda çamaşırlar var.
O bavulda ne var?
O bavulda ne var? Hı.
Ne?
İlaçlarım var.
Bir tane yapsak olur mu?
Yok. Ne olur.
Ha bir tane mi yapıyorsun? Niye çıkarıyorsun şimdi o zaman?
Bir dakika. Bunu koyacağım abi.
Ha tamam tamam. Şu sapını ben de ona bak. Zaten baktım. Ha, şu sapını çıkaralım. Bu mendilini oraya mı koyacaksın? Dışarıda mı kalsın?
Koku.
Buraya koyayım. Lazım olur orada. Heh. Bunlar ne?
Onları da koy.
Heh.
Terli, terli.
Bu kapağı değil mi?
Hı.
Bu?
O da koku.
He, tamam böyle kenarına koyayım.
O
Bu ne? Yok bunun değil.
ha.
Bu?
Hı hı.
Koyuyorum kokularını. Başka? Şimdi ben bakıyorum unutma diye bir şeyini. Bu yerde var. Sana ait bunlar da. Bunlar sana ait.
O,
Şöyle koyuyorum. Heh. Bundaki ne? Kalsın mı diyorsun? Şu düşürmüşsün. Bu burada kalıyor. Kıyafet olarak senin hırkan var. Doğru değil mi?
Ben pasaportumu alayım, çalınır bir şey olur.
Buraya koyarsın. Bunları buraya koy kendin.
Kur'an'a.
Kur'an'ı koy.
Ay Kur'an'ı buraya koy.
Ha, Kur'an'ı oraya mı koyayım? Tamam. Pasaportunu.
Taşıyayım dua ediyorum.
Ha, kol çantanda kalsın pasaportun üstünde. Tamam. Temizliyorum. Telefonunu. Heh. Bu tamamdır. Daha açmana gerek yok. Pantolonu. O pantolonu. He. Ondan çıkarttın mı?
Hı hı.
Ondan kullanıcı arkadan çıkarttın mı?
Ha, ha, bunu.
He. Bu tamam.
Ha, tamam. Ha, işte Kütahya'nın anahtarları var.
Bu ne? Bak buraya koyuyorum.
Hı hı.
Bu hangisi üstüne geliyor? Dur. Fermuarları bozuk mu bunlar? Ya da bu yok.
Burada abla. Aha.
Ver. Heh, tamam. Bunu mu atacağım üstüne?
Öyle yap.
Heh.
Bunu yaparsan dökülür.
Tamam. Yaptım. Tamam ver ben hallederim onu. Tamamdır.
Oradan kapat.
Tamam ben kapatırım onu.
Ha.
Tamam. O çöp herhalde. Tamam. Bunu oraya koy sen herhalde şey yapacaksın onu. Anlaşıldı. Bu tamam, bu tamam.
Abla para çarp yardım olur.
Efendim.
Bin anne.
Ha şey fiş.
Ha.
Fişi biriktiriyoruz biz. Muhasebeciye veriyor Yunus.
Çanta da var. Çanta da var.
Ha, şuraya koyayım, Esra topluyor onları, hesaplıyor.
Ha. Ha. Tamam.
Evet. Yolcular kalmasın. Yolcular kalmasın. Evet arkadaşlar, Kütahya'da Aynur'la ikimiz buluşmak üzere. Hamamları çekemeyeceğiz. Dışarıdan çekeceğiz. İçini çekemeyiz.
Ama aşağıda içeri çekeceğiz.
Yasak. <laughs>
Ama tam içeri çekmeyeceğiz.
Yok zaten yasaktır o. O telefonda açamazsın hamamlarda. Mümkün değil. Ben biliyorum <laughs> çünkü. <laughs> Milleti mi çekeceğiz hamamlarda?
Hayır.
<laughs> Anladım abi. Girişi çekeceğiz.
İçeri girince güzel ağaçlar var, işecek yer var oraya.
Evet. He, bahçe gibi bir yer var o zaman. Ben bilmediğim için konuşuyorum.
Ha. Akıyor su.
He, tamam oraları çekeriz.
Orası yasak değil.
Tamam. Belirli yere Çekeriz. Şimdi yemeklerimizi hazırlayalım, yiyelim.
He, ben de çekeceğim. Ben de başladım.
Aynur bak görün görün. Bana geldi. Gördü. Nasıl diyorlardı ya? Bana geldi gördü. YouTube açtı. Nasıl diyorlardı kız?
Yüzük için.
Esra öğret biraz bana.
Yüzük için geldi.
YouTube için gelmiş.
Gördün mü?
Heh, o konuşsun dur.
Bilmiş gelin konuşuyor şimdi.
Heh, konuşsun.
Gördünüz mü? Bizden gördü, kanal açtı.
Akşam akşam bir de Esra'ya açtırdı üstüne üstlük.
Arkamızdan bıçakladı, vurdu.
Kız Fatoş sen de benden gördün açtın değil mi? Ah Fatoş'a. Fatoş'um öpüyorum seni.
Ama abla ben önceden açtım ama yapamadım onu.
Biz bilmeyiz.
Hep nedense önceden açıyorsunuz ondan sonra bana geliyorsunuz gözünüz açılıyor. Olmaz ki.
Ne?
Yok sen öyle değilsin abla.
Ay Allah'ım herkese
Ben Aa,
Bon.
rızık versin güzel Mevlam.
amin.
İşin şakasındayım. Yapabilen yapsın.
Aynen.
Evet.
Makara yapıyorum. Fatoş'uma da açtık.
Evet.
Evet. Ama Fatoş abla yapamadı.
İlerletemiyor. Çok yorgun. Çok koşturmaca
Evet.
Evet.
Fatoş'umu. Kaç haftadır da biliyorsunuz. Geçen hafta oyları kullanacaktı.
Evet.
Gelemedi. Bu hafta da ben gidiyorum. Görüşemiyoruz. Biz telefonda görüşüyoruz.
Evet.
Fatoş'um öpüyorum seni.
Ben niye açtım? Kütahya'yı göstermek için. Ama siz isterseniz devam ederim. İstemezseniz ben para pul gözüm yok.
Kız bize ne alakası var?
Yok izleyenlere diyor.
Ha, para pul
Bize demiyor be.
Evet, destek.
gözüm yok. Yani
Hatta annemin WhatsApp'ından paylaştım.
Paylaştık, paylaştık.
ha.
Çünkü oradan izleyenlerimiz çok var.
Yapabilirsem yaparım. Yapamazsam ben
Öyle öyle.
Hayırlısı.
öylesine. Allah vermiş.
Aynen aynen. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hadi Allah'a emanet olun.
Kütahya'da görüşürüz inşallah.
Valizlere bakın, valizlere, valizlere. Gidiyor Kütahya, Kütahya.
İki tane benim, iki tane onun.
Ha.
Kütahya, Kütahya kalmasın. Kütahya, Kütahya kalmasın.
Ben dolu gidiyorum, boş geliyorum biraz. Olsun kızım beğeniyor, kıyafetlerimi alıyor. Olsun, helal hoş olsun benim kızım sonuçta.
Annem Armina'dan alıyor. Sare'ye getiriyor öyle işte.
Evet.
Yuvarlanıp gidiyoruz.
Yani öyle olacak yavrum. Zaten hiçbir şey atılmaz.
Evet.
Hele bu devirde var ya fiyatları bir görseniz demeyeceğim.
Evet. Yok yok.
Zaten <laughs> görüyorsunuz.
Evet. Ama ben çocukları alamadım.
<laughs> Hep birlikte.
Beğenmezler. Onun için
Sen rahat ol. Biz senden memnunuz. Bir şey çocuklara ona bunu alacağın diye bir şey yok.
evet.
Bak sen şimdi Kütahya'dasın. İstediğin zaman artık biliyorsun. Ben bindim al beni bitti.
Evet.
Biliyorum abla. Biliyorum.
İstersen uçağa bin, istersen otobüse bin.
He, sen bizim aile oldun artık.
Biliyorum.
Gördün. Oğlumu da gördün.
Oğlum da sevdi Allah razı olsun.
He.
Gelin bak.
O da senin oğlun gibi.
Bak abla. İnsanlar diyor ya gelin için, no Esra için. Öyle değil ya.
Değil aslında çözemiyorlar.
Vallahi ne mutlu yaşadım.
İnşallah gelip görürler.
Ha?
Kimseyi de kırmayalım, üzmeyelim, dökmeyelim birbirimizi.
Evet. Bir gelsinler görsünler. Yiyorlar belli olmuyor.
Yani
İnşallah gelin. Çıkın çıkın gelin. Bir kahvemiz için ya, hiçbir şey içmeyeceksiniz.
bu evden hiç yani bu eve girince çıkmasını bile bilmezsiniz.
Allah razı olsun.
Zor olur. Çünkü
O senin güzel
Çünkü ben seviyorum insanları.
çünkü evin işi size.
o senin güzel kalbin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hadi Allah'a emanet olun.